Ama bir daha da yaşanmasını arzu etmediğimiz olayla dün saat dört buçuk civarında maalesef kötü bir olayla karşılaştık. Bir kumpasla karşılaştık. Aslında olay demeyeyim de tamamen bir kumpasla karşılaştık. Ve bu kumpasların bundan sonra olmamasını diliyoruz. Siyaset böyle bir şey değil. Kurumları yıpratma anlayışını artık bu tür düşüncelerden uzak tutmamız gerekiyor. Yani bizler burada hizmet üretiyoruz ve hizmet üretmeye de devam edeceğiz. Onun için ürettiğimiz hizmeti eşit, adil ve hesap verebilir, şeffaf anlayışla yapıyoruz. Yaptığımızı da sürekli yineliyoruz. Ve bunun aksini söyleyen de zaten mümkün değil. Ancak bu kumpasın e, artık e, ve bundan sonra ya da bundan önce yapılanlar da var. Ama bunların artık son bulmasını e, istiyoruz. Çünkü artık toplum bunları da kabul etmez. Bunların da e, teknolojik verilere baktığımızda teknolojinin bu denli ilerlediği bir süreçte e, açığa çıkmaması da mümkün değil. Diyeceksiniz ki kumpas ne? Dün sosyal medyaya düştü. Sonradan birdenbire zayıfladı. Neden zayıfladı? Çünkü olayın üzerine ciddiyetle gittik. Biz gittik. Emniyet de var. Emniyet de üzerine gitti. Sorduk, sorgulaştık, sorgulattık. Hakikaten böyle bir şeyi kabul etmemiz gerekiyor. Bugün Cumhurbaşkanlığı makamı Türkiye Cumhuriyeti'nin makamıdır. Her kim Cumhurbaşkanı ise onun posterinin, onun resminin yerlerde olması, yerlerde yere serilmesini asla kabul etmeyiz. Çok net söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden, o makamlarda olan ve eşdeğer makamlarda olan insanların e, fotoğraflı posterleri yerlerde olmaz, yerlerde sürülmez. Buna karşıyız. Ve bunu yapanları da asla cezasız da bırakmayız. Çok net söylüyorum. İsterseniz kumpasın nasıl olduğunu şöyle bir bir dakikalık video ile izleyelim. Bak. Değerli arkadaşlar. Olay Mehmet Akif Kültür Evi'nde geliyor. Şoför iniyor. Araç bizim araç. Bakın, araç bizim araç. Şoför bir şeyler getiriyor. Tekrar geliyor. Biraz hızlı çekim. Gidiyor. Bir daha girecek şimdi içeriye. İkinciye girişi var mı bilmiyorum. Bir daha giriyor ama ondan sonra gittikten sonra son gidişi bu. Hemen içerideki temizlikçi çıkıyor. O evraklarla beraber yere sermeye başlıyor. Serdiği yer burası, görüntü buradan. Aradan fazla değil. Sonra kadın, temizlikçi kadın içeri giriyor. Bitirdikten sonra işini içeri giriyor. Muhtemelen haber veriyor. Sonra biri geliyor. Şimdi göreceğiz zaten. Şimdi halen seriyor bak şu anda. İfadeleri çok çelişkili.
Bakın. Şimdi bitirecek işini, içeri girecek. İçeri girdikten sonra ardından da biri gelecek şimdi. Birkaç dakika da geldi. Bu kişi geliyor, bakın buradan geliyor. Direkt yanaşıyor. Önce bu pencereye bakıyor. Oradan görüntü alamayacağını şey. Oradan görüntü alıyor. Bakın şimdi. Görüntüyü alıyor. Ve geldiği yöne tekrar gidiyor. Dönüyor bakın. Görüyorsunuz. Geldiği yöne tekrar dönüyor. Ve sonra da bu servis ediliyor. Bu kadar basit, bu kadar adi, bu kadar e, ahlaksız bir yaklaşım.
İfadesinde ne diyor Sayın Başkan?
İfadesinde kadın çelişkili. Bir işte namaz kılıyordum diyor. Namaz, şimdi e, ikindi namazını kıldığını söylüyor. Sonra ikindi namazı saat beşi üç gece, üç gece ezan okunuyor. Dört gece sosyal şey dört gece de beşi dört gece sosyal medyada. Şimdi bu da tutmadı. E, kadın farklı bir şeyler söylüyor, onlar da tutmuyor. E, bunları zaten savcılığa da intikal ettirdi hepsi. Biz de takibindeyiz. Şoförü gördünüz. Aslında bir sefer giriyor, bırakıyor oraya. Sonra üstelik de bu poster orada hiç yok. Yani size onu da söyleyeyim. Orada bulunmayan bir şey. Dışarıdan getiriliyor. Hepsi bunların tespitli. Ha ne oldu? Şoför herhalde kahrından ya da yakalandığından ya da bir şeyinden dolayı ki olacak ki gece saat on bir buçuk on iki civarında da Kestel'in bir bölgesinde derenin kenarında belediyenin aracıyla orada içinde ne yaptığını bilemiyoruz. Orada da e, şoförü aldık oradan. Zabıta ekipleri gittiler, oradan aldılar. Yani onu da size söyleyeyim. Çünkü belediyenin aracının gece oralarda kullanılma ihtimali hiç yok. Şoför de biz emniyete de teslim ettik. Emniyet sanıyorum bugün yine soruşturma başlayacak. Ama e, tabii bunun arkasında kim var, kim yaptırdı, kim bu işe bu insanları alet ettirdi, onların hepsinin aslında savcılıkça mutlaka tespit edilmesi lazım. Personelimizi de burada tamamını uyarmak istiyorum huzurlarınızda. Hepsini seviyorum. on üç bin sekiz yüz personelimiz var. Hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. Ama böyle şeylere bulaştıkları andan itibaren hiç kimsenin gözünün yaşına bakmayacağımı da çok belirtmek istiyorum. Çok net. Herhangi bir şeye, böyle bir şeye bulaşmamaları lazım.
Tamamen düzmece, tamamen kurgu. Olay ne? Büyükşehir'i yıpratma çabası. Ya bu kadar basit değil ya. Siyaset de bu kadar basit değil arkadaşlar ya. Siyaset nedir? Siyaset toplumun sorunlarına çözüm üretmektir. Siyasetçinin görevi budur. Toplumun sorunlarına siz çözüm üretecek anlayışı ortaya koymanız lazım. Yoksa bu tür olaylarla, bu tür düzmece olaylarla, yani bir, Bursa Büyükşehir'i gündeme getirme çabasını gütmek akıl kârı değil. Kim bu dediğim gibi e, bu işi organize etmişse umarım son olur. Çünkü bunların zaman zaman biz e, bunların kokularını mecliste de alıyoruz. Maalesef. Mecliste de yaşıyoruz. Bu anlamda bundan sonra e, umarım bunlar bir son olur. Çünkü biz Bursalı'yı düşünmek zorundayız. Bursalı'nın seçtiği belediye başkanlarıyız, meclis üyeleriyiz. Niçin seçtiler bizi? Sorunlarına mecliste çözüm bulunması ve önerilerle de Bursa'nın daha yaşanabilir bir kent olması için seçti Bursalılar bizi. Yoksa o hoş olmayan görüntülerin, o küfürlerin olduğu bir meclis olsun diye seçmediler. Bu anlamda e, ben bu yaşananlara hakikaten bir anlam veremiyorum, üzülüyorum ama bir insan olarak üzülüyorum, üzülüyorum. Gerçekten bunlar insanlığa yakışmayacak hareketler, insanlığa yakışmayacak durumlar. Yani bunların bir daha olmamasını diliyoruz. Bunlarla ilgili soruşturma devam edecek. Savcılığımız bu konuda etkin biçimde çalışacaktır. Ama bizim isteğimiz gerçekten bunun arkasındaki organizasyon kim tarafından yapılmıştır? Bunun çıkarılması lazım. Çünkü basit gibi görünse de bize göre basit değil arkadaşlar. Çok net söylüyorum. Bazıları basit gibi görünebilir ama bize göre basit değil. Bu belki de başka organizasyonun ayak izleri de olabilir. Yani onun için siz de Twitter'da zaman zaman okuyorsunuz. İşte e, doksan dokuz gün kaldı, yüz gün kaldı, doksan dokuz gün kaldı, işte doksan sekiz gün kaldı ifadeleri. Şimdi bunlar tamamen buraya işte. Neden Gerçekten bir yıldır belediyeyi tanıdık. Arkadaşlarımız da tanıdı. Birçok konuya hakimiz. Yüzde on on beşlik kısmı belki gözümüzden kaçmıştır. Birazdan e, son e, aşamada size bir sürpriz daha, kötü bir sürpriz aslında. Yani aslında Bursalılara da bize de bir kötü sürpriz. Onu da söyleyeceğim. Ancak bulabiliyoruz. Ancak bazı şeylere erişebiliyoruz. Onun da e, olayını tartışacağız. Bugün e, konu başlığımız aslında ulaşım.